Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İranlı yetkililerin son zamanlarda Türkiye'ye yönelik sorumsuz açıklamalarını Anadolu Ajansı için değerlendiren İran Başkan Vekili Doktor Hakkı Uygur, Tahran'ın bilerek ya da bilmeyerek Ankara ile uzun yıllara sarı dostluk ilişkisini yıpratan adımlar attığı görülüyor. Eğer İran politika değişikliğine giderek Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de yaptığı gibi Irak'ta PKK hamiliğine soyunmayı düşünüyorsa, YPG politikaları nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri gibi bir aktörle ilişkilerini bozmayı göze alan, Ankara açıkça PKK destek veren bir İran'a karşı da tavrını ciddi biçimde değiştirecektir, ifadelerini kullandı. Son 40 yıldır teröre çok sayıda kurban veren iki önemli bölge ülkesi olarak Türkiye ve İran çeşitli etnik ve ulusal terör örgütleriyle mücadele ediyorlar ve bu alanda kapsamlı sayılabilecek derecede işbirliğine sahipler. Bu nedenledir ki iki başkent bu süre içinde birbirlerine karşı eylem yapan terör örgütlerine karşı hoşgörülü yaklaşmamış, örneğin İran, FETÖ ya da PKK en az yapılandığı bölge ülkeleri arasında yer alırken Türkiye'de başta Halkın Mücahitleri Örgütü ya da çeşitli etnik silahlı örgütler olmak üzere rejim karşıtı yapılanmalara kapısını açmamış, İran'da çok sayıda kanlı eylemlere imza atan bu örgütler daha çok Irak, Pakistan ve Arnavutluk gibi ülkeleri üs olarak kullanmak zorunda kalmıştır. Ankara ve Tahran, aralarında tesis ettikleri güvenlik mekanizmalarıyla ideal seviyede olmasa da sürekli bir işbirliği içinde olageldiler. Bölgesel rekabet içinde bu güvenlik işbirliğinin istikrarlı yapısı, hem bölgesel hem de küresel güçlerin ilgisini çekmekte. Özetlenen çerçevenin ışığında İran'ın Bağdat Büyükelçisi İrec Mescidi'nin 23 Şubat'ta diplomatik teamülleri hiçe sayarak ve tanımlı görev alanının dışına çıkarak Türkiye'nin Kuzey Irak'taki PKK mevzilerine karşı muhtemel bir operasyonunu kınaması ve Türkiye'nin Sincar'da işinin olmadığını ileri sürmesi dikkat çekti. Nitekim açıklamanın hemen ardından Bağdat'ta görevli en yüksek Türk diplomatın karşı cevabı gecikmedi ve Türk Dışişleri Bakanlığı Ankara'daki İran Büyükelçisini bakanlığa çağırarak Türkiye'nin terörle mücadelesinde İran'ı karşısında değil yanında görmek istediğini iletti. İran Dışişleri Bakanlığı da benzer bir şekilde Tahran'da görev yapan Türk Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun İran'ın Maku sınır bölgesindeki PKK varlığına yönelik sözlerinin kabul edilemez olduğunu belirtti. İran'ın kimi zaman yaptığı gibi kendi açısından maksimalist davranıp Türkiye'nin güvenlik endişelerini ciddiye almaması, daha da kötüsü kendisine bağlı olduğu bilinen milis gruplarını sahaya sürmesi halinde Afrin ve İdlib'deki senaryoların bir benzeri yaşanabilir.
Bu durum operasyonun nihai sonucunu değiştirmese de Türk karar alıcılarının İran'ın bölgesel güvenlik ve işbirliği derken neyi kastettiğini anlamalarını kolaylaştıracaktır. Tahran'daki karar mercilerinin Batı basınında sürekli iki bölgesel gücün karşı karşıya geleceği yönünde temenni dolu yazıların arttığı süreçte gerekli feraseti ve sağduyuyu göstermeleri yalnızca bedhah güçlerin heveslerini boşa çıkarmayacak, ikili ilişkileri yeni bir aşamaya taşıyabilecektir. Aksi durumda, tıpkı 2. Karabağ operasyonundaki anlaşılmaz tutumu nedeniyle büyük yara alması örneğinde olduğu gibi İran'ın bölgesel politikaları bu sefer çok daha önemli kayıplarla karşılaşabilecektir. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.